Dayı nereye atlıyorsun ya? Dayı be. Aa dayı. Lan ben de diyorum bu dayım nereye atlıyor benim. Kaldık yine tek başımıza. Madem AFK kaldı, bir geçmiş olsun hediyesi. Buradan gelirler melirler vururlar bunu. Uğraşılmaz. Al birazcık da sana mermi.
I need a weapon.
Ananı satayım seni. Tamam. Ödümü kopardın lan. Hop yavaş, nereye at? Bekle. Gerçek mi lan bu? Kafasına yiyip. Ay yan hadi bay bay. Aytekin Kodal. Ben anlayamıyorum ya. Oo prensimiz geldi. Prensimiz geldi.
Ne oldu ya?
Yok bir şey ya. Bir takım atladı, 1v4 attım. Video çıktı.
Hadi lan.
Dayı video var yani, kanıt var, inanmazsan inanma. Sandıkları görmüyor musun?
Ya.
Hayır, sandıkları görmüyor musun?
Ben bir tane sandık görüyorum. Başka yok.
Nerede gördün bir tane sandığı?
Aa burada.
Ha o bottu. Onu saymadım bir de bak. Onunla beraber 5 kişi vurdum burada. Neyse gel hadi gel. Bu maç adam aramakla geçecek büyük ihtimalle ya. Adam yok.
Nerede?
Bitti bitti bot. Bu arada dayı arkaya falan bak ha. Shelter tarafından gelen çok olur. Prison tarafından pardon.
Ya arkamdan gelsin, önümden gelmesin. Yoksa harcarım.
Ben arkalanmaktan korkuyorum diye. Gelsin önümden. Her zaman yerim var ön tarafımda. Sıkıntı yok. King TBO öldü.
Hiç 8x 8x hiçbir şey yok ya. İnsan oraya dürbün bırakır.
Vurduğum lootlara bakmadım sen dayı.
Ulan bir kişi vardı ya.
O dayı 4 tane loot'u yani ya onun az ilerisine bakmadım mı harbiden?
Vallahi bakma.
Baksaydın vardı valla. Bak benim ihtiyacım olmadığı için ben almadım.
Yiyorsun ben.
O ses vardı dayı gel. Şu mavi evlere bak. Mavi evde adam var. 2 kişi. 3 kişi.
Gördüm gördüm.
Bir baygın. Çek baygınımı dayı. Dayı baygınımı çek, tamam. Sen benimsin. Asıl sen benimsin. Dayı alan geliyor ya. Allah kahretsin. Bunlar bence alana doğru oynayacaklar bir tık ama. Dayı hemen. Dayı aman. Dur.
Oba.
Girebileceğim mi alana?
Bunlardan bir kişi kaçtı değil mi bu?
Dayı vallahi hiç bilmiyorum ki ya. Bunlar bir de alan dışı kaldı.
Bak sislediler önünü.
Birisi açılıyor bana yukarıya doğru. Bunu bayabilsem her şey hallolur.
Lan helal olsun lan. Evet, diğeri de çıktı. Oo.
Ah.
Burak dürbün buldun mu ya?
Bir dakika dayı. Dürbün olsa var ya zaten şu an 10 leşim vardı herhalde. Rahat. AKM Reds. Dayı baygını çek, orada 3 takım var en az. Hadi bir kere daha aynısını bir... Senin yelek 3 herhalde.
Çatıdan da atan var ya.
Ya yeter artık adam.
Sincap gibi bir yana bir yana gidiyor.
Ömer. Yapma evladım. Bıktım artık hadi. Allah bak. Olmuyor işte, zorlama. Ömer.
Nerede Burak?
Tokilerdeler ya.
Toki mi?
Yine düşman.
Arka geliyor. Ömer öldü lan. Allah Allah. Ne alaka? Arkadaş satmış Ömer'i herhalde. Aman dayı.
Tabancayla mı?
Botun da gelecek zaman. Of dayı aman ya.
Seni. Alana düştüm ya.
O ta alanı nereye vermiş baksana.
Lan nasıl bir anda geldi ama?
Lan.
Ananı satayım seni.
Bir kişi daha geliyor Burak. Bir kişi daha var. Ağacın arkasında.
Hayır, nerede bu adam ama? Can abi. Ananı satayım. Hayır hayır hayır.
Ulan helal olsun.
Ya niye oraya girdim? Allah beni kahretsin ya.
Haydi be.
Allah beni kahretsin ya. Lan iki eldir ikinci oluyoruz ya.
Link, here come to town, come to save the Princess Zelda. Gone and took her away. Now the children don't play, but they will when Link saves the day. Hallelujah! Now.